Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Dünyanın farklı noktalarında yaşanan büyük olaylar ve gelişmeler her ne alanda olursa olsun altın ons fiyatlarında doğrudan etkide bulunmaktadır. Haberimizin detayına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayınız. Türkiye'de olduğu gibi dünyada da yatırım aracı olarak görülen altın son günlerde çok fazla değişkenlik gösteriyor. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Altın almak isteyenlerin veya altın bozduracak olanların kafası çok karışık. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 1239 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 1239 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 2084 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 2108 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 4168 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 4216 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 8311 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 8400 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 8450 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 8578 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Atı altın 8535 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 8616 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 848 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 929 TL'den, 22 ayar bilezik ise 1236 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 2001 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımızda bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.